Yağmur gibi kurşun yağıyor kalbime. Ben sana ne yaptım ki gidiyorsun?
Adana'da doğuştan yarık damak hastalığı olan ve ameliyat olup damağına platin takıldığı için konuşma bozukluğu çeken kırk altı yaşındaki bir çocuk babası fabrika işçisi Cemil Kırbiçer, yıllar boyunca kendi yazdığı şarkıları arkadaş ortamında seslendirdi.
Bir yabancı gibi davranıyorsun.
Konuşma bozukluğu olduğu için hep garipsenen Kırbiçer, Yağmur gibi, Kafayı Yedim ve Canımı Yakıyorsun isimli üç şarkı çıkarttı.
Ben bir yere varamadım. Gözlerin bana hayal oldu benim. Benim öldü kafayı yedim.
Kırbiçer'in şarkıları ve klipleri kısa sürede sosyal medyada popüler hale geldi. Konuşma bozukluğu olduğu için sosyal medyada çok fazla olumsuz yorum yapılan Kırbiçer, hiçbir yorum aldırış etmeden yeni çalışmaları için hazırlıklarını sürdürdüğünü ifade etti.
on dört on beş yaşında mesele yaparım. Ondan sonra aradan zaman geçti. Şarkı olmak istedim. Bayağı bir uzun zaman geçti kaldık ama kısmetler bir öne varmış. Gözleri bana hayal oldu. Umutun içinde ortalarda.